Onun haricinde çelik binalarda bir takım önlemler almamız gerekir. Çelikler için taşıyıcılık önemlidir. Yine yönetmelikte eğer o binanın taşıyıcıları 120 dakika yangın dayanımı gerekiyorsa ve bina çelik konstrüksiyonsa çelikleri 120 dakika yangına karşı dayanıklı hale getirmem gerekir. Bilimsel olarak çeliklerin taşıyıcılığını kaybetmeye başladığı sıcaklık 540 santigrat derece diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi taşıyıcılığını bir miktar kaybetmiş ama bu fotoğraflar çekilebildiğine göre hala binayı taşımış ve binanın çökmesine engel olmuş çelikleri görüyoruz. Bu tarz deformasyonların oluşmaması ya da bir adım ileriye giderek binanın çökmesine engel olmak için çeliklerin yalıtılması gerekebilir. Bunları birçok farklı metotla yapıyoruz. Çeliklerin etrafına paspayı dediğimiz bazen çelik artı betonarme yapılar vardır. Eğer çeliğin üstündeki o betonarme yapı 2,5-3,5 santime ulaştıysa o zaman zaten bu çelikler yangına dayanıklıdır diye kabul edebiliriz. Onun haricinde açıktaki çeliklerin üstüne solda gördüğünüz püskürtme metoduyla onları dayanıklı hale getirebiliriz. Sağda gördüğünüz panel kaplama ya da burada görmediğiniz bir takım yangına dayanıklı boyalar kullanarak çelikleri yangına dayanıklı hale getirebiliyoruz.